Merhabalar, yirmi altı Ocak iki bin yirmi iki Çarşamba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız, keyfiniz yerinde olsun. Şimdi hemen hızlıca bakalım, bugün beklediğimiz önemli tarihlerden bir tanesi yirmi altı Ocak F E D toplantısı. Artık karar açıklanacak bugün akşam saat onda bizim saatimizle kararı açıklayacaklar. Saat on buçukta da Powell basın toplantısı düzenleyecek ve gazetecilerin sorularını cevaplayacak. Piyasa e, sene başından beri yani çok ciddi piyasalarda, küresel tarafta özellikle hisse senedi piyasalarında ve kriptolarda çok büyük sıkıntılar var, büyük düşüşler var. E, bu S and P korku endeksinin otuzların üzerine çıktığını gördük. Bunların hepsinin sebebi arkadaşlar F E D'den kaynaklanıyor. Çünkü neden? Daha sıkı bir F E D, daha şahin bir F E D e, beklentisi var. Piyasa bunu fiyatlıyor. Yani satış e, yönünde fiyatlıyor tabii ki. Çünkü daha fazla e, sıkılaşan bir F E D demek piyasadan paranın çekilmesi anlamına geliyor. Yani faiz arttırımı beklentisi var. E, piyasa bunun zaten çoğunu fiyatladı. O zaman biz ne bekliyoruz? İşte biz aslında piyasanın bu fiyatladığı açıklamaların e, F E D tarafından açıklanmasını bekliyoruz. Yani çoğunu fiyatladı. E, kesin net e, faiz arttırıyoruz demesini bekliyoruz en yakın Mart ayında. E, sıfır elli ile başlayacağız demesini bekliyoruz veya bilanço küçültümüne başlamasını bekliyoruz gibi daha şahin, daha da sıkılaşmaya yönelik bir takım açıklamalar F E D tarafında bekleniyor. Piyasanın beklentisi bu. Buna göre fiyatlama yapıldı. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra F E D'in bu yapacağı açıklama sürpriz bir şey gelir mi? E, çok önemli. E, belki daha sıkı olmayacaklar. Diyecekler ki biz e, piyasada e, piyasada istediğimiz işler istediğimiz gibi gitmiyor. Bu omikrondan da çok emin değiliz. Ya biraz daha bu süreci uzatmayı düşünüyoruz gibi şeyler söyleyebilirler. Enflasyon konusunda çok endişeli değiliz. İstediğimiz zaman düşürebiliriz. Nasıl olsa elimizde faiz silahı var diyebilirler. Şimdi bunların tamamını hiç kimse bilemez arkadaşlar. Hani bana da hani böyle şey, hani ne yapalım, dolar yükselir mi? E, altın şöyle mi olur bilmem ne. Şimdi genel anlamda hep biz şunu ben şunu söylüyorum. Hani e, hani F E D faiz artışına giderse tabii ki güçlü bir dolar göreceğiz diye. E, fakat hani F E D'in de ne yapacağı, hani nasıl ne açıklayacağı, sürpriz bir şey de açıklayabilir piyasa bunun fiyatlamasına rağmen. Dolayısıyla bunu kimse bilemez arkadaşlar. Biz ne dedik iki bin yirmi iki yılı için? Ben kendi kanalımda olanlara kendi görevimi yaptım. Dedim ki uzun vadede, orta uzun vade oyuncusu olmak zorundayız iki bin yirmi iki yılı için. E, bugünden yarına bir şey bilmek mümkün değil. Çok fazla e, riskli kararlar var. Ortalık biraz karışık, epey karışık daha doğrusu. E, bugünden yarına paraya ihtiyacınız varsa eğer gidip böyle sağlam bir yerde parayı e, tutmanız lazım. Artık o sağlam yer nedir? Faizdir.
Enflasyonun altında kalır ama önemli değil. Ben buraya yatırayım, bir ay sonra para lazım demeniz lazım. Başka türlü yok. Bir ay sonra ben şu kadar para kazanayım, üç ay, böyle, böyle bir şey yok. Böyle bir mantık yok. Bu kafadan çıkmanız lazım. Ha, çok şanslıyım ben, inanılmaz iyi bir trader'ım. Zaten benim lafım onlara değil yani. Ki bu zamanda ben çok da e, böyle alsattan para kazanan kimseyi görmüyorum. Herkes evinde, yani tanıdığım en azından birçok insan şu anda hiçbir şey yapmıyor. Şu piyasada bekliyor. Özellikle alsat yapanlardan bahsediyorum. Şimdi e, F E D tarafında durumlar e, arkadaşlar böyle. Dolar endeksi e, Fed'in e, bu kararını beklerken doksan altının üzerine çıktı. Zaten oradaki çıkış bizde dolarda da dolara yansıdı. Dolar böyle on üç kırk seviyelerindeyken, on üç kırk bandındayken bir on üç elli bandında geziniyor şu anda. E, dolar T L'de de beklenti bu on milyar dolarlık biliyorsunuz şirketlerin e, kurumlar vergisi istisnasından dolayı bir çözülme beklentisi var. E, Sayın Bakan'ın e, da ifade ettiği ya da beklediği, öyle söyleyelim. Ama orada da e, çözülecek mi çözülmeyecek mi muamması var. Neden? Çünkü e, yani bilmiyoruz orayı da. Şirketlerin para ihtiyacı olabilir. Ha, olmayanlar çözebilir. E, tabii ki dolar T L'yi etkileyecek çok büyük bir para. Ne kadar çözüleceğiyle alakalı olarak büyük bir para. Yani ne kadar bir çözülme olacak ona göre doları etkileyecek. Ama burada takip edeceğimiz seviye on üçün altına kıracak mı kırmayacak mı? on üçün altına e, Kır, kırarsa eğer hani biraz daha düşer, e, düşüyor diyebiliriz. Yani on üçün altına çekildiği zaman bunu takip edeceğiz. İşte doları göreceğiz zaten. E, bugüne kadar e, her türlü eyleme rağmen, her türlü çabaya rağmen on üç buçukların çok altına gelmeyen, e, daha doğrusu on üç buçuğun altına geliyor ama on üçlerin altına düşmeyen bir e, dolar kuru var e, elimizde. Yani şu anda hani tek böyle hani beklediğimiz yer, aman bu şirketler bu dolarları bozsun da biraz böyle bu aşağıya gelsin. Bak işte F E D de faiz artıracak. Neden? İşte dolar endeksi de dünyada yükselirse bize de şey olacak. Yani bizde de doların yükselmesini bütün dünyada olduğu gibi bize de olumsuz etkisi olacak diye endişelerimiz var tabii, olmaz değil. Şimdi onsa bakalım. Ons altında F E D öncesi fiyatlama yapıyor. bin sekiz yüz elli dolar arkadaşlar, oldukça iyi seviyeleri gördü. Şu anda bin sekiz yüz kırk dört dolarda. Hem F E D öncesi fiyatlama yapıyor hem de arkadaşlar bu Rusya Ukrayna gerginliği e, tırmanıyor, öyle söyleyeyim. Şimdi Rusya Savunma Bakanlığı açıklama yaptı. Bir askeri tatbikata başladık diyorlar. E, Pentagon'dan açıklama geliyor. Ukrayna'ya diyor e, gönderilmek üzere sekiz bin beş yüz askeri teyakkuza geçirdik diyor. Yani böyle sürekli basına e, basında bu tarz haberler okuyoruz yani. İşte Ukrayna'dan görüntüler geliyor, orada insanlara silah dağıtmışlar falan. Yani, yani bir savaş olacak ama bunu an be an, gün be gün film gibi seyrediyoruz. Onlar bir, sanki birbirlerine karşı bir gösteri düzenleniyor gibi. Rusya ben bunu yapacağım diyor. Amerika ben şimdi bakın bunları gönderiyorum diyor. Ukrayna'dan görüntüler filan, böyle hani böyle bir şey gibi bir, bir film başlayacak. Bekliyoruz.
Garip bir durum yani. Hani nasıl anlatayım size? E, bir gösteri yani, herkes birbirine sanki gösteri yapıyor gibi. Silahları çekmişler, oldu olacak, bekliyoruz. Dün işte e, büyükelçilerimizi, oradaki görevlilerimizi, diplomatlarımızı geri çağırdık e, açıklamaları filan gibi şeyler var. Almanya tabii ki, Avrupa çok korkuyor. Neden? Rusya'dan ya gazımız gelmezse aman biz ne yaparız e, korkusu var. Petrol fiyatları tabii ki bütün e, hani hem altın e, öyle söyleyeyim hem de petrol, ki petrolde o kadar da büyük bir aslında bütün bu savaş çanlarının çalmasına rağmen e, çok da büyük bir yükseliş yok aslına bakarsanız. seksen buçuk, seksen sekiz buçuk dolar, yani seksen dokuz dolar olmadı hala. E, daha hızlı gitmesini beklerdim kesin bir e, savaş olacaksa. E, eğer kesin hani bir savaş olacaksa, burada böyle sıcak bir şey olacak da petrol buradan yüz dolarlara gider. Ons altında tuta, tutun tutabilirseniz yani hani çok hızlı bir şekilde buradan bin sekiz yüz kırk dördü bırakın bin dokuz yüzler, iki binler e, çok hızlı bir şekilde gelir. Gerçekten hani ortalık yangın yerine girerse altında çok daha büyük iki binler, iki bin iki yüzler filan gelir. Yani bir yukarı çıkıyor ama böyle yine de temkinli bir yukarı çıkış var ama yine iyi. Yani hani e, bu sene hani her şey düşerken e, altının iyi gittiğini görüyoruz. Ama şu hani Rusya gerginliği ortadan kalktıktan sonra bir tekrardan bir izlemek lazım. Sadece bunun fiyatlıyor şeklinde ama bu enflasyon, özellikle global enflasyon, Amerika'daki enflasyondan dolayı altına bir giriş olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Gelelim şimdi şeye. İçeride çok büyük sıkıntılarımız var. Ben nereden başlayacağım hakikaten bilmiyorum. Yani çok böyle görülmemiş bir şey daha önce. Çok yaşanmamış bir şey. Fabrikalardan haberler geliyor. Ee, sadece Denizli'de, Denizli biliyorsunuz en büyük yani Türkiye'deki sanayi bölgelerinden bir tanesi. E, Fabrikalarda şarteller indi. otuz bin işçi e, evlerine gönderildi. Hani bu haberleri siz de basından okuyorsunuzdur. E, Medyada görüyorsunuz, basından okuyorsunuz, televizyonlarda izliyorsunuz. Yani nasıl diyeyim, aslında şu anda bence ülke gündeminin en önemli konusu bana göre bu. Yani fabrikaların durması, işçilerin eve gitmesi, bunlar gerçekten hani e, umarım geçicidir ve bu hafta biter. Çünkü bu e, çok büyük bir sorun arkadaşlar. Yani İran gazı kesti, gazımız yok, gaz yok, sanayi çalışmıyor. Şu anda hani en son böyle kriz zamanlarında okudum size geçen gün, hani aşamalı olarak geçiliyor. En son konuta gelir. Yani umarım e, konuta gelirse bu kış ortasında çok fena. Ama şimdi sanayi tarafında çok önemli riskler var. Eğer siz sanayide bu üç gün içerisinde üç günlük bir kısıtlama, sınırlamadan bahsediliyor. Eğer bu üç gün içerisinde bu işi zaten çok büyük bir kayıp, üç gün içerisinde bu şeyin olması, bu kaybın olması.
bir milyar dolarlık bir kayıp olacağı konusu var. Düşünün, hani siz bir sipariş verdiniz, bir taahhüdünüz var, o taahhüdü yerine getiremiyorsunuz. Zamanında o malı teslim edemeyeceksiniz. Zamanında o mallar yola çıkamayacak. Yani bir anlamda böyle bir tedarik zinciri problemi ortaya çıkabilir. E, sanayimize güveniyoruz, e, ihracatımız var biraz diyoruz. E, bunlar da şalterleri indirdi, işçiler eve gitti. Yani bunlar inanılmaz büyük bir e, ortalığı kasacak, gelecek çok önemli sıkıntılar arkadaşlar. Yani bu hafta çözüldü, çözüldü, çözülmedi daha yani gerçek anlamda bir krize gider. Şu anda zaten sanayi, organize sanayi tarafında da yapılan açıklamalar var. Onlar da hani biz daha önce böyle bir şey yaşamadık falan diyorlar. Hakikaten çok enteresan. Eee Yani bu çok büyük, hani bunu böyle anlatmak bile istemiyorum hakikaten. Umarım yani bu hafta üç gün içerisinde çözülmesini bekliyorum. Çünkü öyle diyorlar, üç gün içinde çözülecek, bu hafta bu iş bitecek diyorlar. Yani üç günde bile bütün, yani sanayinin üç gün bile kapanması demek, yani üretim yapamaması demek. Zaten hazırlıklı olun. Ee, birçok malı e, temin edemeyeceksiniz anlamına geliyor. Yani hani birçok malla ulaşamayacağınız anlamına e, geliyor diğer taraftan. Yani fabrikalardaki ben kayıpları düşünemiyorum bile. Tabii orada bir sürü iddialar var şu anda. İnanılmaz iddialar var şu anda gündemde. İşte mesela pahalı diye gaz depolamadık diye bir takım haberler var. Bunlar tabii ki karşı taraf açıklamadığı sürece bir iddiadır. Ama doğal gaz depolarımızın fiyatlar nedeniyle doldurulamadığı ortaya çıktı. Yani kriz sürpriz olmadığı gibi enerjide sürdürülebilirlik sorunu da önem taşıyor. Bu Sözcü Gazetesi'nin bugün attığı bir başlık. Burada Leyla Karakaya'nın bir şeyi var, açıklaması var. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı'nın yayınladığı Enerji Politikaları ve Sürdürülebilirlik Danışmanı Leyla Karakaya imzalı bir değerlendirmesi var, değerlendirme notu var. Orada özet şöyle söyleyeyim. Üst diyor ki e, hani bizim diyor zaten e, Türkiye'deki iki tesisin toplam kapasitesinin tüketiminin yüzde beşinin biraz üzerinde e, depolayabiliyoruz diyor. E, üstelik diyor biz diyor iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki kışına depolarımız tam dolu halde bile girmedik. Fiyatlar yüksek seyrettiğinden depoları doldurmakta tereddüt edildi. Bir kumar oynandı, yine kaybedildi diye bir açıklama. E, şimdi bu hafta halledildi, halledildi, halledilemedi. Bu kriz büyür. Hakikaten bu iddia doğru ise e, bu büyük sıkıntı. Yani hani döviz rezervlerimizin e, ekside olduğunu biliyoruz, zorlandığını biliyoruz. E, döviz hani rezervler böyle merkez tarafında net rezervler e, bu kadar düşükken e, biliyorsunuz hani biz doları aşağıya indirmek için epey bir e, hani bu şey yapıldı.
müdahalede bulunuldu aslında. E, tüm bunlar yapılırken e, hakikaten böyle kışa e, ve depolar böyle boş girildiyse, e, pahalı diye alınmadıysa vay halimize diyorum. E, ama bunların hepsi şu anda bir e, iddia, e, öyle söyleyeyim, net bir açıklama e, yok. İşte bir takım sinyaller var öyle böyle diye. E, önemli olan şu, bakalım bu hafta e, bu iş çözülecek mi, çözülmeyecek mi? Çözüldü, çözüldü, çözülmezse çok daha büyük krizlere hazır olmak lazım. Hele ki yani ben mesela konut cephesinde hem işin bu sanayisi, ticareti var, hem ekonomiyi etkilemesi hem de vatandaşı etkileyecek tarafı var. E, bu gelişmeleri de takip ediyoruz arkadaşlar. Sadece buradan iyi dileklerimi e, iletmekten başka elimden hiçbir şey gelmiyor. E, vatandaş olarak da zaten hani geçen akşam gece yayını açtım sadece bunu bildirmek için. E, tedbirlerimizi ufak tefek e, tedbirlerinizi alabiliyorsanız alın diye uyarmıştım sizi. E, ne olabilir? İşte ne oluyorsa olsun yani. Ne olacaksa onu yapın yani. Bilemiyorum. Hani e, en azından hani bir elektrik kesimi falan bir şey olursa elinizin altında bir şeyler olsun. En azından birkaç saat sizi götürecek bir şeylerin oluyor olması lazım. Evet e, arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. E, sağlıklı ve güzel günler diliyorum. E, bakalım akşam e, müsait olursam eğer bu F E D toplantısı sürpriz bir şeyler sonuçlanırsa e, bir yayın açmayı planlıyorum e, şu anda. Akşam bakarız. E, abone olun, bildirim zillerini açın ki bu bildirimler de size gelsin arkadaşlar. Canlı yayını hemen böyle anında görün ve girin. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.